Bir tarafı. Ya benim pingim niye 100 oldu benim pingim ya? Allah'ım ya. Oo.
Görmedim, göstermedin nedense.
Aa, taktik yaptı ya. Bu çıkarsak vurur bizi.
Şimdi hocam.
Diyorsun ki.
Abi biri var ya geldi. Biri Ne bileyim.
Hangisi? Ki. İnat da midat diyorsun kardeşim.
Gösterme.
Vur lan, çık vur lan, City Base'te çık vur. Lan Gökhan. Gel geri gel.
A, B tek.
Ya.
Hadi.
Rampa rampa.
Yarrağı yedik amına koyayım.
Gökhan aldın ya.
Bak ya bomba gerek. Sol tarafa geçti.
Uçlara bak.
Uy.
Bak yaktım short. Oğlum belki giden yok.
Avo.
Hadi. Lan hadi da.
Geliyorum ya.
Oğlum. Lan. Normal değil ki sen. Helal lan sana helal.
Oo!
Ve kapısı geldi. Koş koş. Gökhan koş. Aldı lan seni. Helal oğlum. Çok iyisin. Helal lan sana. Giriyor, vurdu. Neredesin?
On me.
Mid'den B de dönebilir. Helal lan. One more. Bak dur lan.
Two tunnels.